Herkese merhaba arkadaşlar. Bayağı uzun bir aradan sonra yine karşınızdayım. Maalesef ülkemizde çok büyük bir afet yaşandı ve bu bizi derinden üzdü. Çok fazla vatandaşımızı da kaybettik. Ölenlere rahmet, kalanlara can sağlığı, Allah'tan sabır diliyorum. Burada gurbette de daha fazla bir insan üzülüyor. Vatanında halkının sıkıntıda olduğu zaman elimizden geleni yapmaya çalıştık buradan ama sadece yardım etmeyle yetinebildik. Başka elimizden bir şey gelmedi. İnşallah bu yaraları hep birlikte saracağımızdan hiçbir şüphem yok. Biz Türk halkı olarak böyle durumlarda yardımseverliğimizle görüyorum televizyonlarda işte evini açanlar var. İşte bütün Türkiye'den yardımlar, dünyadan, Norveç'ten, bütün dünyadan yardımlar aktı. Konteynerlarla sobalar bile gitti yani buradan Oslo'dan elektrikli soba bile gönderildi. Umarım bundan sonra da unutmayız ve daha da hala 1-2 sene boyunca yardım etmemiz gerekiyor. İnşallah bir dahaki depremlerde daha hazırlıklı oluruz ve binalarımız artık bizi öldürmez. Çünkü deprem öldürmüyor arkadaşlar maalesef. Binanın kötü olması öldürüyor. Burada Norveç'te inanın deprem olduğundan beri gördüğüm bütün yüksek bloklara artık bakar oldum. Böyle ben biraz yani sorgulamayı severim. Daha onunla ilgili de bir video çekmek de istiyorum aslında. Buradaki binalara bakıyorum. Norveç deprem bölgesi bile değil yani. Burada hiçbir zaman büyük bir deprem yaşanmamış. Şöyle çok büyük fay hatları yok. Ufak sarsıntılar olmuş. 3-4 büyüklüğünde en fazla. Ona rağmen binalar yani gerçekten çok sağlam yapılıyor. Tabii Türkiye'de de yönetmenlikler değişti falan diye biliyordum ama her zaman da bazı benim bile gözüme takılan yanlışlıklar vardı. Onunla ilgili de inşallah bir video yaparım. Televizyonda uzmanlar işte neden yıkıldığını falan açıklıyor ama bazı YouTube videoları var. Bence onlarda cevabını daha iyi buluyoruz. İşte binalarda perde beton eksikliği falan gibi olsun. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmayayım. Gerçekten acımız büyük ama inşallah bu acılarımızı da sarıp geleceğe umutla bakacağız. Yaşadığımız sürece mücadele devam ediyor. Düşüncelerimi depremden sonraki çekmiş olduğum bu ilk videoda anlatma gereği hissettim. Bu videoda da içinde olmuş olduğum Volkswagen ID Buzz'ı test edeceğiz. Lansmanında bu aracı sizlere tanıtmıştım. Şimdi de test sürüşü için aldım. Şimdi tekrar komple bir tanıtırım. Bilgilerini veririm. Bir de test sürüşü yaparız arkadaşlar. Videoya devam ederiz. Şöyle her zamanki gibi yine önünden hızlıca başlayayım arkadaşlar. Dediğim gibi önceden aslında sizlere bu aracı mağazanın içerisinde tanıtmıştım. Şimdi hızlıca bir geçelim. Böyle çok tatlı duran bir ön kısmı var. Dümdüz. Aracın ön tarafı bayağı kısa. Transporter tarzı. Volkswagen'in ilk çıkarttığı T1'den ilham alınarak tasarlanmış bir araç. Böyle çok tatlı farlar falan var. Böyle yaklaştığımız zaman aynı yine böyle bizi selamlayan farlar var. Şimdi yapmadı ama herhalde kilitlemediğim için, fazla uzaklaşmadığım için. Diğer Volkswagen elektrikli modellerle aynı platforma sahip, MEB platformuna. Şöyle anahtarından açtığımız zaman bakalım. Gördüğünüz gibi böyle selamlıyor. Çok da güzel. Bu merceğin dışında LED aydınlatmaları var, sürüş farları. Burası da böyle tabi.
Bu çift renkte yeşille beyaz ve buradaki sütunlar A, B sütunları siyah tasarlanmış piyano renginde. Çift renkte bence çok yakışmış. Aracın komple tasarım olarak duruşu benim bayağı hoşuma gidiyor. Çok tatlı bir duruşu var böyle. Volkswagen'in ilk Transporter modeli TN ile neredeyse aynı tasarımın sadece daha modern hali. Ona atıf yapmak için bu tasarımı devam ettirmişler. Bence de zaten ta o zamandan beri bayağı güzel bir tasarım. Şu arkadaki bu üç tane buradaki desen bile TN'e atıf için yapılmış. Böyle elektrikli kapılar. Evet, böyle açtığımız zaman elektrikli olarak açılıyor. Buralar falan hep fitil. Şu marşpiyerlerin içerisine falan böyle toz almaması için şu aşağılarda falan fitil olması çok iyi olmuş. Buradaki elektrik kabloları robot kollarda olan böyle zincirle açılıp kapanıyor. Onu da güzel düşünmüşler. Koltukların kalitesi, bu içerisindeki süet deri ve imitasyon derileri çok kaliteli duruyor. Böyle çok şık duruyor. Açık renk. Tabii ki Volkswagen bu araçlarda komple vegan deriye geçti. Hiçbir hayvansal ürün kullanmıyor. Bunlar hep vegan deri. İmitasyon deri yani. Böyle koltukları yatırabiliyoruz. Şu aşağısı da böyle gidiyor. Şurası böyle dümdüz oluyor arkadaşlar. Şu aşağıda da boşluk var. Ayrıca şunlar sökülebiliyor. Onu arkaya geçince şey yapabiliriz. Koltuklar ileriye de gidiyordu herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam şöyle şurayı çektiğimiz zaman tekrar böyle kaldırabiliyoruz. Şuradan da böyle ileri geri oynatabiliyoruz. Arka taraf böyle dümdüz. Çok rahat ve geniş bir iç hacmi var. Doblo, Caddy bizim Türkiye'de çok böyle popüler. Hatta halkımız da kendine has Doblo'ya, Vito'ya böyle bayağı bir şeyler yapıyorlar. Ekstralar işte lambaların etrafına çerçeveler, krom kaplamalar, içine özel döşemeler falan. Bu da Türkiye'ye geldiğinde o araçlar gibi bayağı popüler olur diye düşünüyorum. Buralarda falan böyle telefon koymak için yerler, böyle bir şeyler yemek için burada böyle sehpası var. Ufak. Şuradan böyle bastığımız zaman açılıyor. Bunlar falan çok sağlam duruyor. Diz mesafesi gördüğünüz gibi çok rahat arkadaşlar. Şurası evet böyle bastığımız zaman şöyle aşağıya basarak açılıyormuş. Burada da kocaman bir göz var. Evet, aracın her tarafında böyle yükleme alanları var. Şu kapıyı da kapatayım. Şuradan sizlere şu içerisindeki USB girişlerini de göstereyim. Buralarda USB girişi var. Burada böyle kapı içi cep, aşağıda aynen. Şurada herhalde ileride cam açma düğmesi için buraya yer yapmışlar. Camlar şu anda açılmıyor. Ne sağda ne solda. Evet, şuradan açıyoruz. Buradan kapatma var. Buradan da açma var. Şu anda açamadık. Şuradan şöyle kumandadan da açabiliyoruz. Burada iki tane ekstra tuş var. Diğer ID modellerinden hariç. Buradan açabiliyoruz. Belki çocuk kilidi falan açıktır. Ondan açamamışızdır. Şöyle çektiğimiz zaman da Kendisi kapatıyor. Ön kapıyı da açayım, onu da göstereyim sizlere. Bu kapı içlerindeki bu sarı renk de bayağı tatlı olmuş. Buralar ABS standart Volkswagen ABS'si. Kaliteli bir ABS plastiği var Volkswagen'in bildiğiniz gibi. Aynı bunda da onu kullanmışlar. Şurası da aynı. Şurada yumuşak malzeme var. Şurası da sarı ABS plastik. Buralar böyle arkadaşlar. Şu kol dayamalar buradan böyle ayarlanabiliyor. Ön sağ ve sol koltuk hafızalı ve full elektrikli. Böyle sırt desteğine kadar var. Hatta baldır desteği bile var. Manuel olarak açılıp kapanan. Buraları geçelim. Şuralara ekstra böyle koruma folyoları yapıştırmışlar. Ayaklarımızı vurduğumuz zaman şey yapmasın diye. O da iyi. Kapıların alt taraflarında da böyle fitiller var. Odun gibi de kapanıyor. Evet, aynalar bayağı büyük. Kızaklı arka kapılar. 77 kW bataryası var. Hemen şarjına geçelim. C, K ve L'yi destekliyor işte. Daha onları tam ezberleyemedik. CCS2 girişi var. Ve 170 kW'a kadar da hızlı şarjı destekliyor arkadaşlar. %5'ten 80'e de 30 dakikada şarj olabiliyor. Buralar falan böyle fitilli. Şarj kapasitesi falan çok iyi. 77 kW net, 82 kW brüt bataryası var. Diğer ID modellerle aynı bataryayı kullanmışlar. Ve bu arada arkadan çekerli. Hala 4 çekerli modelleri gelmedi. Hem 4 çekerli modeli hem de 7 koltuklusu yazın gelecekmiş. 7 koltuklusu yanlış hatırlamıyorsam 25 santim daha uzun olacak. O da güzel. Şöyle bagajına geçelim. Bayağı da büyük bir bagajı var. Şuradan kameranın sol tarafından açılıyor. Gördüğünüz gibi büyükçe de bir kamerası var. Bayağı da net gösteriyor. Burada elektrikli olarak kapatma tuşu, iki tane aydınlatma. İç kısmı ABS plastik. Burada refleksi var. Buradan böyle tutup elimizle de kapatabiliyoruz. Burada böyle bagaj perdesi ve buralar aslında kol dayama olarak şimdiden tasarlamışlar. 7 koltuk olmasa bile. Şurayı şimdi açamıyorum ama sonradan Vito'lar gibi koltuk alınıp takılabiliyordur belki de. Ama bildiğim kadarıyla 25 santim, 20 ya da 25 santim daha uzun olacak 7 koltuklu modeller. Ama yine de belki bunlara da ileride koltuk takılabilir. Kemer yerleri var mı? Tabi buralar kol dayama gibi tasarlanmış ama kemer yerleri yok. Evet, burada 12 volt çıkış. Şurada şöyle sağlam bir askısı var. Buralarda böyle göz var herhalde şarj portunda manuel olarak çözmek için falan. Burada böyle güzel bir organize böyle sökülebilen kutucuklar var. Çeki demiri, tip 2 kablosu, ev tipi şarj cihazı 220 volttan. Buralarda yine aynı böyle eşya sıkıştırmak için falan şeyler. Bunu takayım tekrar yerine. Şuradan çeki demirini böyle elektrikli olarak açabiliyoruz. Yarı elektrik ve böyle kapatabiliyoruz. Önceden gösterdiğim gibi. Bagajı bayağı büyük arkadaşlar.
1 metreküpün üzerinde bagaj hacmi var. 1121 litre bagajı var. Şu aşağıyı dediğim gibi komple sökebiliyoruz. Bunu böyle ekstra yapmışlar. Hele hele kargo modelinde 3.9 metreküp 3900 litre oluyor herhalde. Bagaj var. Kargo modeli şimdiden yollarda fazlasıyla görünüyor. Bu tesisatçılar, elektrikçiler falan bayağı rağbet gösteriyor bu araca. Gördüğünüz gibi arka frenler yine kampana. Volkswagen burada cimrilik yapmaya devam ediyor. Hala buralara disk fren takmıyor arkadaşlar. Arka taraftan çekerli dediğim gibi buradan böyle şaftlarını falan görebiliyorum. Motorun birazını görebiliyorum. Şöyle sizlere de göstermeye çalışayım. Şuralarda falan bayağı alüminyum güçlü salıncakları var. Bayağı sağlam salıncakları var buradan gördüğüm kadarıyla. Aynen şu sağ tarafı da açalım. Aklıma gelmişken motor bilgilerini de vereyim. Aslında motoru diğer ID modellerle aynı, arkadan çekerli modellerle 150 kW, 204 beygir, 310 Nm tork üreten arkadan çekerli bir motoru var arkadaşlar. 4 çekerli modeli geldiği zaman ID5 GTX'teki gibi 299 beygirle gelir herhalde büyük bir ihtimalle. Ama şu anda hala 4 çeker olarak gelmiyor. Bu tarafı da aynı gördüğünüz gibi aynı buradan yatırabiliyoruz. Böyle koltukların şekli falan benim çok hoşuma gitti. Böyle de kapatabiliyoruz. Size tekrar bu ön kapıyı açayım. Bir kaputu da tekrar göstereyim. Yılbaşından sonra yeni kanun geldi. Kanunu değiştirdiler elektrikli arabayla ilgili. Artık yılbaşından sonra elektrikli arabalara 500 bin kron ve üzerine %25 mums geldi arkadaşlar. 500 bin kron hariç. Yani 600 bin kronluk bir arabaya sadece 100 bin kronuna KDV ödenecek. O da 25 bin kron. Bu araçta 540 bin krona geliyor yeni kanundan sonra. Bir de ağırlık vergisi geldi. O da 500 kilo ve üzerine. Yani 500 kiloya kadar bir şey yok. 500 kilodan sonraki ağırlığı hesaplıyorlar. O da yaklaşık bu araçta 18 bin kron falan. Önceki fiyatını buraya yazmışım. 500 bin kronmuş. Yaklaşık bir 40 bin kron daha pahalandı arkadaşlar. Yaklaşık bir 80 bin lira daha pahalandı yani. 540 bin kron yaklaşık 1,5 milyona falan geliyor Türk lirasıyla. Buradan sadece su doldurabiliyoruz. Buradan sadece cam suyunu doldurabiliyoruz. Ön tarafta çok fazla bir şeye ulaşamıyoruz. Buradan klimanın gazını kontrol edip işte doldurmak için iki tane kapak var. Ve böyle kibar bir de kaputu var. Plastik komple. Burada da gördüğünüz gibi batarya suyunun doldurma yeri var gibi sanki. Şöyle yaptığımız zaman da güzel bir şekilde kapanıyor. Aşağıda radar sensörü ve ön kısmı bence bayağı tatlı duruyor. Buralarda fonksiyonel böyle hava girişleri de var. Şimdi tam hatırlamıyorum ama rüzgar direnci de bayağı iyi olacak. MPV tarzında tatlı bir araç arkadaşlar. 11.1 metrede dönüş çapı var. Böyle direksiyonu sizlere çevirmiştim göstermek için. Bayağı olduğu yerde dönüyor neredeyse. Aynı diğer ID modelleri gibi. Bunun dönüş çapı da çok iyi. Şu anda üzerinde kışlıklar var. Gördüğünüz gibi bayağı yumuşak kışlıklar Norveç'te. İskandinav tarzı diyorlar buna. Continental. Şöyle ön salıncaklara bakalım. Ön salıncaklar Komple çelik, alüminyum değil ve yukarıdan amortisör tutuyor tekeri. Silecekler böyle direkt Volkswagen Touran modelindeki gibi ortadan kenara doğru açılıyor. Burada bir tane kamerası. Yukarıda da yağmur sensörü falan var. Şöyle üst kısmını da çekeyim sizlere. Kendim de bakayım sonra. Bir de altını çekeyim arkadaşlar. Araçların altını da merak ediyorum. Çünkü elektrikli arabalarda aracın altı bile bayağı önemli. Rüzgar direncini çok etkiliyor. Alt tarafında girintiler çıkıntılar olursa normal araçlar gibi aracın aerodinamiğini bayağı etkiliyor dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi isterseniz artık içerisine geçelim. Bayağı anlattım herhalde. Merak ettiğim yerlerine ben de kendim de iyice baktım. Şu giriş bayağı geniş. Önce sol ayağımızı attığımız zaman sanki daha rahat giriyoruz gibi. Böyle biraz otobüse girer gibi bayağı bir çıkıyoruz arkadaşlar araca. İki tane basamak var gibi burada böyle. Şu iç kısımda böyle dikkatimi çekti. Burası böyle açık. Şuradan şöyle elektrik kabloları geçiyor. Şuralarda koca koca metal menteşeler var. Şuradan böyle arka bagajı da açabiliyoruz. Buralarda yine gözler. Şöyle gördüğüm ayrıntıları sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Kol dayamaları böyle ayarlayabiliyoruz bu tuşa bastığımız zaman. Koltukların şekli falan benim hoşuma gidiyor. Burada böyle ID ayrıntısı koltuğun içerisine işlenmiş. İçleri süvet, kenarları imitasyon deri. Buralarda bolca gözler var. Burada var. Burada iki tane USB çıkışı var. Şurada bardaklık var. Böyle açılabiliyor. Elektrikli değil, böyle manuel olarak açılıyor. Buradan böyle kapıları elektrikli olarak açıp kapatabiliyoruz. Böyle bastığımız zaman da tekrar şu da herhalde kilitliyor kapıları. Şöyle bir yapayım bakalım. Evet. Bu kapı açma düğmelerini kilitliyor. Şöyle basık tuttuğum zaman mı? Evet. Tam anlayamadım şimdi onu. Evet, şimdi oldu. Çalıştırmam gerekiyormuş. Kolay giriş sistemi falan da var. Araba çalışır çalışmaz beni ileriye çekti. Manuel ayarlayabildiğimiz bir direksiyonu var. Hem derinlik hem yükseklik. Buradaki bu tuşlar aynı. Dokunmatik, otomatik, işte max klimayı max ayarına falan buradan da ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi klimanın ayarları da var. Hem de aydınlatmaları ayarlıyoruz, farları falan. Aynaları ayarlayan bu tuşun dönüşünü çok sevmedim. Çok yumuşak dönüyor ve böyle sonsuz dönüyor. Nerede olduğunu bakmadan bilemiyoruz. Mesela şu anda right sağ tarafa denk getirdim. Ayarlamak için yolda bayağı bir uğraştırıyor arkadaşlar. Böyle geride şey olmadığı için sadece iki tane cam düğmesi var. Camlar çift mi? Camlar çift değil. Şurası bayağı böyle köşeli. Tabii arabanın tasarımından dolayı cam bayağı köşeli olmuş. Kocaman camlar var. A sütunu çiftli. MPV tarzında olduğu için burada ekstra bir cam var. Buna ilk sürüşlerde alışması biraz zor oluyor. Biraz kullandım aracı. Bayağı bir böyle tam karavan kullanır gibi bir his var araçta. Aracın önü çok uzun olmasa da biz biraz geride oturuyoruz. Yani dışarıdan uzun görünmese de içeriden yine bayağı normal araç gibi. O yüzden cam da çok ileride olduğu için böyle bir karavan hissi veriyor sürüşte. Şuralarda biraz kör nokta oluşuyor ama biraz kullanınca insan bayağı kullanımına alışıyor. Tavandaki aydınlatmalar yine aynı.
Evet, şuradan servis araması yapılabiliyor herhalde. Servise giriliyor direkt. Gördüğünüz gibi böyle buraya tıkladığımız zaman direkt şey geldi.
Oppretter forbindelse. Trykk på tasten på nytt for å avbryte anropet.
Evet. Tekrar bastığınızda iptal edebilirsiniz aramayı diyor. Direkt servisi arayabiliyoruz oradan. Kapıların ışıklarını falan kapatma işte. Aydınlatmaları buradan da açabiliyoruz. İkisini birden açabiliyoruz. SOS araması. Kocaman böyle güneşlikler var. Şu ortadaki ekranda ID5 ile aynı. Şimdi daha fazla uzatmadan test sürüşüne geçeyim artık. Evet, şöyle kameramı kafalığa sabitledim. Cam tavan olmadığı için kafalığa sabitledim. Cam tavan da ileride gelir mi bilmiyorum. Opsiyon olarak alınıyor mu onu da tam hatırlamıyorum. Ama cam tavan da olsa bu araç çok ferah olur. Çok güzel olur gerçekten. Aynı Tesla'daki gibi burada pedalleri önceden de söylemiştim. Durdur ve başlat şeklinde yapmışlar. Gaz pedalı başlat. Frende durdur. Play pause yani. Frene bastığımız zaman araç direkt çalışıyor Tesla'daki gibi ama burada çalıştırma butonu da var. Buradan böyle böyle de çalıştırabiliyoruz. Şuradaki kolu da ileriye çevirdiğimiz zaman drive'ı almış oluyoruz arkadaşlar. Tekrar çevirdiğimizde B moduna alıyoruz. Yani fren ayağımızı geri çektiğimizde enerji kazanım modu. O da güzel olmuş. Ve diğer Volkswagen modellerine göre vites kolu bence daha ergonomik, daha güzel duruyor. Şurada değil yani, şu ekranın yanında değil. Ama ekran yine aynı. Tabi silecekler de bu araçta sol tarafta. Burada vites kolu olduğu için silecek kolu sol tarafta ve böyle kolun üzeri kolla birlikte çalışmıyor. Mercedes'teki gibi biraz. Şuradaki tuşa bastığımız zaman böyle su atıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi ve şurada yukarıda, bilmiyorum kameradan görünüyor mu ama burada yukarıda bir kol var. Ona bastığımız zaman da arka tarafı böyle çalıştırabiliyoruz. Fena değil. Biraz ilk etapta zorlanıyor insan ama şuradan da kademeyi ayarlayabiliyoruz ön silgiler. Ama çok çabuk alışılabilecek bir şey. Evet, şöyle bir yola çıkalım arkadaşlar. Norveç'te de hafif hafif havalar düzelmeye başladı. Geceleri çok soğuk ama gündüz bayağı güneşli oluyor. Şu yoldaki ıslaklıklar da yolları süpürmeye başlıyor büyük kamyonetler. Çünkü kum falan da seriyorlar tuz haricinde çok kaygan olduğu zaman. O kumlar araçlara falan bayağı sıçrıyor. Cama falan atıyor araçlar fazla yaklaştığımız zaman. Böyle bahar gelir gelmez süpürmeye başlıyorlar. 204 beygirlik motor ve aracın ağırlığını da söyleyeyim. Şuradan hemen bakayım. 2491 kilogram ağırlığı var. 204 beygir bayağı güzel topluyor bu aracı. 10 saniyelik 0-100 hızlanması var. Bu 204 beygir 10 saniyede anca 0-100'e çıkarabiliyor. Ama bunun gibi bir aile aracı için bence fazlasıyla yeterli. 4 çekeri tabii ki daha da iyi olur. Böyle kör noktalarda yanan aynaların içerisinde ışıklar da var. Kör noktayı hemen gösteriyor. Böyle burada sarı yanıyor. ID4 ve 5'te arkadan çekerli modellerinde yanlış hatırlamıyorsam 9.1 saniyeydi. Bu biraz daha ağır ve cüsseli olduğu için bunda 0-100 biraz daha uzamış. Yalnız yine de çoğu fosil araçtan iyi topluyor diyebilirim.
Vito büyüklüğünde bir araç. Ondan biraz daha küçük görünüyor gibi ama neredeyse onun kadar büyük. Evet, bu da sağa geçecekmiş. Volkswagen Transporter var bildiğiniz gibi fosil olarak. Transporter'dan biraz küçük ama onunla neredeyse sürüş hissi aynı. Bu biraz daha ön tarafı küt iniyor böyle. Dediğim gibi biraz karavan sürüş tarzı var ama çok çabuk alışılabiliyor. Şu direksiyonu biraz böyle çekeyim kendime. Aynaların falan gösterişi de güzel. Şu sağ aynayı biraz şöyle kaldırayım. Şu ortadaki ekranın kullanımı zaten diğer ID modellerle aynı. Buradan böyle ses aç kapat yapabiliyoruz.
Anything. I know how.
Fena olmayan bir de ses sistemi var. Ön camda gördüğüm kadarıyla ısıtmalı. İçerisinde böyle ince ısıtma telleri var. Onu çok seviyorum. Norveç'te gerçekten çok işe yarıyor o. Açar açmaz bütün camdaki buzu çözüyor. Bunda o seçenekte sunulması çok iyi olmuş. Herhalde şurada solda düğmesi vardı. Görmüştüm. Ön ve arka diye böyle gösteriyor. Ona bastığımız zaman ön camdaki şeyi çözdürebiliyoruz. Ortadaki aynadan arka tarafta güzel bir şekilde görünüyor. Öyle cam alanı bayağı çok araçta. Öyle dar alan hissi vermiyor yani, üstü cam tavan olmasa bile. Şöyle şuradan dönelim isterseniz arkadaşlar. Buradan da Mandal'a yeni yol açıldı. Ve Kristiansand'ın ilk çevre yolu şuradan devam edecek. Artık trafik küçük bir şehir olmasına rağmen Kristiansand'da bayağı öğlenden sonra ve sabah iş zamanı bayağı sıkışıyor. Tam olarak ne zaman bitecek bilmiyorum ama daha bayağı bir süresi var. İşte gördüğünüz gibi taşları böyle komple patlatıyorlar. Her taraf dağ. Çok da sert bir taşı var. Granite yakın bir taş var yani burada. Yol yapmak bayağı zahmetli. Ama bu çevre yolu geldiği zaman burası bayağı rahatlayacak. Mesela böyle şeritten çıktığımız zaman şerit içine alıyor. Biraz önce orada yol çalışmasından dolayı sağ şeritten sol şerite atladık. Hemen orada şeritten çıktım zannetti ve direksiyona müdahale etti. Şuradan direkt otopilotu da açabiliyoruz. Adaptif hız sabitleme, otopilot derken tabi. Burada hız limitini de ayarlayabiliyoruz. Böyle şöyle şu anda hız sabitleme aktif durumda. Gördüğünüz gibi direksiyona da müdahale ediyor. Öndeki araca mesafemizi de ayarlayabiliyoruz. Şöyle ileriye bastığımız zaman şu anda maksimum mesafede. Şuradan sesi, ekran gösterim şekillerini değiştirebiliyoruz. Navigasyonu falan burada küçük bir şekilde böyle gösterebiliyor. Viteste işte dediğim gibi enerji kazanım modlu. Şu anda B modunda sürüyorum. Tabii 4 çeker olmadığı için ayağımızı frenden çektiğimiz zaman şunu iptal edeyim. Çok büyük bir yığma yapmıyor. Frenlemesi biraz düşük. Batarya da biraz soğuk, ondan da olabilir. Tesla gibi değil yani, o enerji geri kazanımı o kadar fazla şey değil. Ama 4 çekerleri de daha iyi. Onu ID5 testimde görmüştüm. Şuraya tıkladığımız zaman modları da seçebiliyoruz arkadaşlar. Eco modunda belki enerji geri kazanımı biraz daha artırıyor mu? Hayır, yine aynı. Onda bir değişiklik olmuyor.
Ama 4 farklı böyle mod da var. Eco, Comfort, Sport ve Individual. Individual diyorum ama individual. Gördüğünüz gibi burada kırmızı yandı. Araca biraz frene geç bastım biraz yaklaşınca. Bu ID ışıklandırma da bayağı işe yarıyor. Güzel yani. Frenler falan da güzel arkadaşlar. Arkalar kampana fren ama zaten arka frenler çok fazla işlevsel değil aslında. Genelde frenlemenin çoğu ön tekerleklerden yapılıyor. İç ortam gürültüsüne de gelecek olursak bayağı tatminkar. Yani öyle çok fazla gürültü yok. Arka taraftan biraz böyle tekerlek gürültüsü geliyor ama çok fazla değil. Model 3 ile yaklaşık aynı. Şimdi ölçmeye gerek duymadım. Gece de aydınlatmalar böyle. Şuralarda falan ambient aydınlatmalar var. Buralardan böyle klimanın derecesini falan ayarlayabiliyoruz. Ayrıca klima tuşu da var. Tıkladığımız zaman buradan daha ayrıntılı ayarlara girebiliyoruz. Koltuk ısıtmayı da buralardan böyle ayarlayabiliyoruz. Şuradan aşağıdan yukarıdan aşağıya çektiğimiz zaman böyle ev ayarları, direkt navigasyonla ilgili kısa yollara mı ulaşıyoruz? Evet. Navigasyon ayarlarını yukarıdan böyle çektiğimiz zaman ulaşıyoruz. Sağ tarafa çektiğimiz zaman da uyarıları, gelen mesajları falan alabiliyormuşuz. Buradan da hepsini silebiliyoruz. Türkçe de var tabii. Ben şu anda yapmadım. Norveççe de duruyor ama tabii ki Türkçe de var. Volkswagen'in bu kendine has tasarımları Transporter modellerinde, yani bu tip modellerde ID Buzz modelinde mesela dünyada hiçbir araç bu şekilde bir başka buna benzer bir araç yok mesela. İşte B SUV, C SUV, C segmenti araçlar, B segmenti, D segmenti araçlar şekil olarak birbirlerine genelde yani benzerler ama Volkswagen Touran, işte bu Transporter araçları sadece Volkswagen'de bulabileceğimiz araçlar. Hele hele Touran'la bu araç sadece Volkswagen'e has bir tasarıma sahip. Eski Volkswagen Beetle'da mesela öyle tosbağa. Türkiye'de bu araç gelecek diye biliyorum ama şimdi tam olarak ne zaman geleceğini hatırlamıyorum. Uzun süredir elektrikli araçlarla ilgili yeni haberleri çok fazla takip etmedim arkadaşlar. Yılbaşından beri biraz yoğundum ve 6 Şubat'ta da deprem olduktan sonra deprem hariç sadece günlük işe gidip geldim diyebilirim arkadaşlar. Arabada bile bütün günüm depremi takip etmekle geçti. Ama inanın burada yüreklerimiz parçalandı. İşte kurtarma çalışmalarını gördükçe, enkazdan çıkanların dramlarını gördükçe bayağı içimiz, yani psikolojimiz falan bizim bile burada mahvoldu arkadaşlar. Oradakilerine Allah sabır versin diyorum. Yani orada bunu direkt gözleriyle yaşayarak tecrübe edenler gerçekten ne söyleyeceğimi bilemiyorum yani. Çok zor. Allah'ım inşallah tekrar vermesin. Tabii bizim duamız böyle ama biz insan olarak tedbirimizi almakla mükellefiz. Çünkü akıllı, aklı olan varlıklar olarak yaratılmışız. Bu aklımızı kullanmazsak böyle afetlerde maalesef kayıplarımız büyük oluyor. Yani gerçekten bu deprem ülkece bütün 85 milyonu, yani bütün Türkleri etkiledi. Dünyayı da biraz birleştirdi aslında. Vallahi öyle arkadaşlar, işte biraz böyle sohbet tarzında bir test sürüşü oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdi tekrar döndüm. Volkswagen aracı teslim edeceğim artık.
2 saatliğini almıştım. Dediğim gibi bu araçları işimden vakit ayırarak sizlere test ediyorum. YouTube videoları benim için sadece bir hobi arkadaşlar. Şu anda sabah 2-3 tane tur sürdüm havalimanından. Ve artık Bismillah deyip 1-2 tane video çekeyim dedim. Bu ilk videom oldu depremden sonra. İnşallah bundan sonra tekrar videolara fırsat bulduğum kadarıyla devam edeceğim arkadaşlar. Tesla Model S Plaid ve Model X Plaid'i test edeceğim. İşte yeni Mercedes SUV'ler geliyor. EQE SUV ve EQS SUV geliyor. Onları test ederim. MG4 sormuş bir arkadaş. Onu da test edeceğim inşallah yakında. Yorumlara çok fazla cevap veremedim. Bundan sonra onları da cevaplamaya çalışırım. Dediğim gibi çok fazla enerji bulamadım yorum falan cevaplamaya. Ama bundan sonra tekrar eski rutine ağır ağır dönmeye çalışacağım arkadaşlar. Park asistanına böyle bastığımız zaman park noktalarını bulup bize söylüyor ve otomatik park yapabiliyor. Hatta onu da bir deneyelim isterseniz. Şöyle tekrar bastım. Geriye alalım. Şöyle. Evet. Nasıl oluyordu? Buradan böyle kameranın açısını ayarlayabiliyoruz. Böyle farklı açılarda gösteriyor. Çizgisi bile değişiyor. Şuraya ortaya bastığımız zaman bu araca remork taktığımız zaman remorku yanaştırma yardımcısı. Yani herkes remork kullanmaya alışkın değil. Burada yardımcı oluyor onu işte bir yere yanaştırmak için geri geri falan. Evet. Burada bir tuş varmış herhalde, öyle oluyor. Start'a basıyormuşuz, evet. Şöyle şimdi bakalım. Evet. Burada ID ışıkta gördüğünüz gibi güzel bir şekilde yanaştırıyor ve ID ışıkta oradan, evet, kendisi frene bastı, ben de anlamadım. Aslında güzel de park ediyordu. Sorun yoktu yani. Biraz fazla yakın geçti. Sonradan herhalde sensörler uyarı mı yaptı bilmiyorum. Burada da böyle AC şarj cihazı var. Sizler için hemen şuradan şöyle şarja da takayım. Böyle açıyoruz. Buraya böyle takıyoruz arkadaşlar. Burada böyle ışık yanıyor. Ve şu an şarj başladı. Yeşile döndü. Böyle şarj oluyor. Bakalım buradaki bilgilerini şarj olurken 55 dakika sonra şarj bitiyor diyor. Kalan şarj süresi şu anda şarj olduğunu gösteriyor burada böyle yeşil ibare. Evet, şarj için buraya giriyoruz. %100 ayarlamışlar. Bu arada menzilini bu videoda söylemeyi unuttum herhalde. 418 kilometre menzile sahip bu araç. 423 kilometrede kargo modeli menzil sunuyor. Arkadan çeker modelleri. Şehir içinde de 571 kilometreye kadar çıkıyor. Buradan şarjı durdurabiliyoruz. İşte şu anda şarj olduğunu gösteriyor. Burada böyle Şarj yerine isim verebiliyoruz. Evet dostlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar başka bir videomda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umudunuzu kaybetmeyin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.